Merhabalar. Konya Koyuncu Alfa Romeo ve Jeep bayisinden satış danışmanı Ferhat Öker ben. Bugün lansmanını gerçekleştirdiğimiz Alfa Romeo Tonale hakkında birkaç bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Aracımızın baktığımız zaman keskin ve sportif tasarımıyla bizlere ilgisini çeken bir araç olmakla beraber yine geçmişine bağlı sportif sürüşlüğü bizlere sunan, yeni eklenen Matrix farlarımızla beraber koltuk ısıtmamız, koltuk soğutmamız, direksiyon ısıtmamız, hafızalı elektrikli koltuklarımız, Harman Kardon ses sistemimizle beraber siz müşterilerimize gururla sunacağımız bir araç olacak. Aracımızın iç kısmına geçtiğimiz zaman bizleri on iki nokta üç inçlik bir sürücü görselini olarak adlandırdığımız T F T gösterge paneli karşılamış oluyor. Sağ tarafta ise on nokta üç inçlik bir medya ekranıyla bizlere sunulmaktadır. Aracımızda yine kablosuz şarjımız, Alfa Romeo özel D N A olarak adlandırdığımız sürüş modumuz ve sportif olarak adlandırdığımız çalıştırma ve stop etme tuşumuz direksiyon üzerinde konumlandırılmıştır. Aracımızın arka kısmına geldiğimiz zaman ise bizleri beş yüz litrelik bir bagaj karşılamakta. Diğer motor seçeneklerine baktığımız zaman ilk etapta bizlere bir beş benzinli hibrit motor olarak Türkiye satışlarına sunulacak olan yüz altmış beygirlik benzinli motor karşılamakta. Bu benzinli motorumuzun sayısal birkaç verilerine bakacak olursak sıfır yüzümüzü sekiz nokta sekiz saniyede tamamlıyor. Baktığımız zaman beygir olarak da bizlere yüz altmış beygirlik bir güç vermiş oluyor. Ve esas elektrikli motorun bizlere sağlamış olduğu diğer noktalardan bir tanesi de yakıt tüketimimizi şehir içerisinde beş nokta yediye kadar düşürmektedir litre bazında.